Herkese merhaba arkadaşlar, Yaşamın Örgü kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, farklı, kullanışlı, güzel bir model göstermek istiyorum hanımlar. Modelimize ilk etapta beyaz renkli ipimizle başlıyoruz. Bu arada kanalıma abone değilseniz lütfen abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videomdan haberdar olmak isterseniz hanımlar, zil butonunu aktif hale getirmeniz yeterli olacaktır. Şimdi hep beraber yapım aşamasına başlayabiliriz. Evet hanımlar, ilk etapta 6 tane zincirimizi çekelim. Çektiğim zinciri halkaya dönüştürdüm. Bir zincir çektim. Şimdi halkanın içerisine bir fıstık yapıyorum. Ve yaptığım fıstığı kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Pardon hanımlar. 2 zincir çekip tekrar yuvanın içerisine bir fıstık yapıyorum. 2 zincir çektim. Tekrar halkanın içerisine bir fıstık yapıyorum. Ve yaptığım fıstığı kapattım. Araya 2 zincir çekip devam ediyorum. Bu şekilde halkanın içerisine 6 tane fıstık dolduralım. Evet hanımlar, bakın sıra sonuna kadar geldim. 2, 4, 6 tane fıstığı tamamladım. Bakın hemen fıstığın tepesine kaydırma tekniğiyle geçtim. Şu aradaki iki zincirin yuvasına geçiş yaptım. Şimdi buraya bir tane kapalı fıstık yapıyorum. Yaptığım fıstığı kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar fıstığın tepesine bir fıstık. Aşağıya yuvaya bir fıstık. Ve ikisini bir kapattım. Araya iki zincir çektim. Sıradaki zincir yuvasına geçtim. Buraya yine bir fıstık yaptım. Yaptığım fıstığı kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar fıstığın tepesine bir fıstık. Aşağıya yuvaya bir fıstık. Ve ikisini birlikte kapattım. Araya iki zincir çekip devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar geldim. 2 zincir çektim. Fıstığın tepesine kaydırma tekniğiyle sabitledim. Bir zincir çektim. Tekrar aynı noktaya bir tane kapalı fıstık yapıyorum. Bir zincir çektim. Tekrar fıstığın tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık, köşeye bir fıstık.
Üçünü birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi sonda iki tane fıstık yapıyoruz. İkisini bir kapattım. Tekrar iki zincir çektim. Sıradaki yuvaya fıstığın tepesine bir kapalı fıstık yapıyorum. Bir zincir çektim. Şimdi tekrar fıstığın tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık, bir ileriye bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Sonda yine ikili fıstık yapıyoruz. Araya iki zincir çekip devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar devam edelim. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar geldim. Hemen sıradaki fıstığın tepesine sabitledim. Şimdi yine çoğaltmamızı yapıyoruz. Buraya kapalı bir fıstık yapıyorum. Bir zincir çektim. Tekrar kapattım fıstığın tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık, bir ileriye bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Şimdi burada yine üçlü bir fıstık yapıyoruz. Üçünü birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Sonra yine ikili fıstık yapıyoruz hanımlar. Araya iki zincir çekip devam ediyoruz. Bakın fıstık sayımız 3'e ulaştı. Şimdi sıra sonuna kadar devam edelim. Tekrar buluşalım. Bakın hanımlar, sıra sonuna kadar geldik. İki tane zincir çektim. Sıradaki fıstık yuvasına kaydırma tekniğiyle sabitledim. Bir zincir çektim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığı kapatmıyorum. Hemen karşıya ikinci fıstığı yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar kapattığım fıstığın tepesine bir fıstık. Burada yine üçlü fıstık yapıyoruz sıra sonuna kadar.
Üçünü birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi tekrar üçlü bir fıstık yapıyoruz. Üçünü birlikte kapattım. Bir zincir çektim, geri döndüm. Tekrar buraya bir fıstık yapıyorum. Karşıya bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar üçlü bir fıstık yapıyorum. Üçünü birlikte kapattım. Bir zincir çektim, tekrar geri döndüm. Tekrar buraya bir fıstık yapıyorum. Karşıya bir fıstık yapıyorum. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Bakın hanımlar, bir tane fıstıkla başladık. 3 tane fıstık oluncaya kadar devam ettik. Daha sonra 3, 2, 1 şeklinde keserek bu şekilde bir küçük bir dilim elde ettik. Şimdi hanımlar, bir zincir çektim. Şimdi buraya bir fıstık yapıyoruz. Yaptığım fıstığı kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Tekrar yaptığım fıstığı kapattım. Bir zincir çektim. Devam ediyorum. Kapattığım fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Toplamda 4 tane bu şekilde fıstık yapacağız hanımlar. 1, 2, 3, 4. 2 zincir çekip ipimi kopardım. Bakın bu şekilde bir dilim elde ettik. Şimdi tekrar bir tane daha göstereyim sizlere. Bir tane kilit zincirimi oluşturdum. Fıstığın tepesine sabitledim. Şimdi buraya bir tane fıstık yapıyorum. Karşıya ikinci fıstığı yapıyorum. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi üçlü fıstık toplayarak başa kadar gidelim.
Tekrar üçlü bir fıstık topluyorum. Üçünü birlikte kapattım. Bir zincir çektim, geri döndüm. Şimdi yine başta bir eksiltmemi yapıyorum. Birinci fıstığı yaptım. İkinciyi karşıya yapıyorum. İkisini birlikte kapattık. Bir zincir çektim. Şimdi üçlü bir fıstık topluyorum. Üçünü birlikte kapattım. Bakın hanımlar, bir zincir çektim, geri döndüm. Şimdi tekrar ikili fıstık yapıyoruz. Karşıya ikinci fıstığı yapıyorum. Ve ikisini birlikte kapattım. Yine bakın 3 2 1 şeklinde keserek bir tane dilim elde ettik. Şimdi arkadaşlar 4 tane peş peşe fıstık yapıyoruz. Birinci fıstığı yaptım. Bir zincir çektim. Tepesine ikinci fıstığı yapıyorum. Bir zincir çektim. Üçüncü fıstığı yapıyorum. Ve sonuncu yani dördüncü fıstığı da tamamlıyoruz. İki zincir çekip ipimi koparıyorum. Bakın hanımlar, bu şekilde bütün dilimlerimizi hazırlayalım. Ben bütün dilimleri hazırlayayım. Kamera arkasında biraz çalışma yapıp tekrar buluşalım arkadaşlar. Evet hanımlar, kamera arkasında bakın bütün dilimlerimizi tamamladım. Diğer geri kalan bölümleri ördüm. Video çok fazla uzamasın diye sonuncu dilimi de birlikte örelim hanımlar. Şimdi yeşil ipimi aldım. Bu arada iplerimin rengi çok tatlı. Kamerada farklı gözüküyor hanımlar. Bakın hemen şurada bakın 4 tane fıstığımız vardı. Fıstığın tepesine ipimi sabitliyorum. Şimdi buraya bir tane fıstık yapıyoruz. Yaptığım fıstığı kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Bakın bir ileriye bir fıstık yapıyorum.
İkisini birlikte kapattım. Burada tamamen kutu tekniği çalışıyoruz hanımlar. Kapattığım fıstıkların tepesine bir fıstık. Bakın bir ileriye bir fıstık. Ve ikisini birlikte kapattım. Şimdi tekrar devam ediyoruz. Tamamen şuraya kadar, şu son geçiş noktasına yetişmeden şuraya kadar kutu tekniğiyle örüyoruz hanımlar. Ben biraz hızlı davranayım. Bir zincir çektim. Şöyle bir modelimize bakalım. Kapattığım fıstıkların tepesine bir fıstık yaptım. Bakın bir ileriye bir fıstık yaptım. Şimdi arkadaşlar tam şu karşıya, şu ortalara gelmeden tam karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Ve şimdi üçünü birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar kapattığım fıstıkların tepesine bir fıstık, bir ileriye bir fıstık. Tekrar ikisini birlikte kapattım. Tekrar kutu tekniği sıra sonuna kadar örüyoruz hanımlar. Sıra sonuna kadar örüp tekrar buluşalım. Evet hanımlar, bakın sıra sonuna kadar geldim. 2 zincir çektim ve ipimi kopardım. Şimdi diğer renge geçiyoruz. Sarı ipimi aldım. Şimdi tekrar kilit bir zincir oluşturuyoruz. Şu başladığımız noktaya gelip fıstığın tepesine ipimi sabitliyorum.
Buraya yine bir kapalı fıstık yapıyorum. Bir zincir çektim. Tekrar fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Bir ileriye ikinci fıstığı yapıyorum. İkisini bir kapattım. Bakın yine kutu tekniği çalışıyoruz hanımlar. Bir zincir çektim. Tekrar devam ediyorum. Sıradaki yuvaya ikinci fıstığı yapıyorum. Ve ikisini birlikte kapattım. Tekrar devam ediyoruz. Bakın hanımlar, tam orta kısmına geldim. Ortaya gelmeden bakın burada bir tane yuvamız var. Buraya ikinci yuvayı yapıyorum. Pardon, fıstığı yaptım. Buraya gelmeden hemen karşıya geçerek buraya da üçüncü fıstığı yapıyorum. Ve üçünü birlikte kapattım. Tekrar bir zincir çektim. Kapattığım fıstıkların tepesine bir fıstık, bir ileriye bir fıstık. İkisini birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar bakın kapattığım fıstıkların tepesine bir fıstık, bir ileriye bir fıstık.
Sıranın başına kadar geldik hanımlar. Buraya da ikinci fıstığı yapıyorum. Ve ikisini birlikte kapattım. İki zincir çektim ve ipimi koparttım. Şöyle bir bakalım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde devam ediyoruz. Tekrar yeşil ipimi alıyorum. Bir kilit zinciri oluşturdum. Şimdi tekrar bakın başladığım noktaya geldim. Buraya ipimi sabitledim. Bir zincir çektim. Aynı noktaya yine kapalı bir fıstık yapıyoruz. Fıstığın tepesine ikinci fıstığı yapıyorum. Bakın hemen ilerideki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Ve ikisini birlikte kapattım. Yine aynı şekilde kutu tekniği yaparak buraya kadar gelelim hanımlar. Evet hanımlar, bakın yine ortaya geldik. Buraya bir fıstık yapıyorum. İleriye bir fıstık yapıyorum. Bakın ortaya gelmeden direkt karşıya geçerek buraya da bir fıstık yapıyorum. Üçünü bir kapattım. Tekrar bir zincir çekip kutu tekniği örmeye devam ediyorum. İkisini birlikte kapattım. İki zincir çektim ve ipimi koparttım. Bakın hanımlar bu şekilde. 1, 2, 3. 3 sıra daha yapacağız. Şimdi hanımlar sarı ipimize geçebiliriz.
Tekrar bir kilit zinciri oluşturdum. Bakın fıstığın tepesine sabitliyorum. Burayı yine başlangıçta kapalı bir fıstık yaparak başlıyoruz. Tekrar fıstığın tepesine bir fıstık, bir ileriye bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar devam ediyorum. Bakın yine orta kısma geldik. İkili fıstığı kapatmıyorum. Ortaya değil, karşıdaki yuvaya yine bir fıstık yapıyorum. Üçünü birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar kutu tekniği örmeye devam ediyoruz. İki zincir çekip ipimi koparıyorum. Şimdi hanımlar tekrar yeşil ipimizle bir sıra yapıyoruz ve sarı ipimizle de yine bir sıra daha yapıyoruz. Toplamda 1, 2, 3, 4. Şuradan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toplamda 6 sıra olacak hanımlar. Biz şu an 1, 2, 3, 4, 4 sıra örmüşüz. Şimdi bu sırayı bitirdik. Tekrar yeşil ipimizle bir sıra, sarı ipimizle de bir sıra yapalım. Kenar tığlamamıza geçelim. Evet hanımlar, son dilimimizi de tamamladık. Şöyle göstereyim sizlerle. Şurada bırakmıştık. Daha sonra iki sıra daha ördüm. Şimdi kenar tığlamamıza geçebiliriz.
Kenar tığlamasını ben sarı ipimi kullanarak devam edeceğim hanımlar. Şöyle herhangi bir köşeden başlayarak ilerleyelim. Buraya bir tane fıstık yapıyoruz. Yaptığım fıstığı kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar fıstığın tepesine bir fıstık yaptım ve bir ileriye bir fıstık yaptım. İkisini birlikte kapattım. Tekrar bir zincir çektim. Yine kapattığım fıstıkların tepesine bir fıstık, bir ileriye bir fıstık. İkisini birlikte kapattım. Yani kenar tığlamamızı kutu tekniğiyle devam ediyoruz. Bakın, bir zincir çektim. Tekrar devam ediyorum. Şimdi hanımlar bu şekilde tam şu köşe kısmına kadar kutu tekniği örelim. Tam şu köşeye gelince tekrar buluşalım. Evet hanımlar, bakın sıra sonuna kadar kutu tekniği örerek geldim. Şimdi buraya bir fıstık yapıyorum. Bakın tam köşeye bir fıstık yapıyorum. Ve ikisini birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar bir fıstık yaptım. Bakın hemen sıradaki yuvaya değil, ortaya değil, tam karşıya bir fıstık yapıyorum. Ve şimdi ikisini birlikte kapattım. Şimdi tekrar buraya bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. Ve ikisini birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar kutu tekniği örmeye devam ediyoruz. Bu şekilde hanımlar bütün dört bir tarafını kutu tekniğiyle örmeye devam ediyoruz.
Kenar tığlamamızı komple bu şekilde kutu tekniği uygulayarak devam edelim. Sadece köşelere geldiğimizde tıpkı burada gösterdiğim gibi modelimizi uygulayalım. Tamamen bitmiş halini de birlikte görelim. Evet hanımlar, modelimizi tamamladık. Ortaya da şöyle küçük bir tane 4 yapraklı çiçeğimi diktim. Görmüş olduğunuz gibi modelimiz hem çok güzel oldu hem çok farklı oldu hanımlar. Denemek isteyen arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Gayet kullanışlı, çeyizlik, hediyelik, istediğiniz her türlü şeyde kullanabileceğiniz bir lif modeli oldu. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım beğenmişsinizdir hanımlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.